Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi farklı bir şey yapmaya çalışacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kedi fotoğrafları var. Tavşan. Bunlardan iki tane var. Civciv de var. Gördüğünüz gibi yumurta da olmuş arkasında civciv. Ve bir tane kirpimiz var. Flamingo. Flamingo bu yerlerden zor bulunur doğrusu. Hepsinden iki tane var. Flamingo, hmm, küçük kedi. Hmm, kedi ama çok tatlıymış. Ve bir tane tavşanımız var. Başka yok. Şimdi biz bunları şuraya arkasını döndüreceğim. Bunu bulmaya çalışacağım. Tabii evde sizin de canınız sıkılıyorsa siz de bunu denemeye çalışabilirsiniz. Suya hiç bakmadan biraz kek koyuyorum, zaten ben unutuyorum hemen. Kirpiden de koyayım bari. Hmm. Bunlar tamam. Al. Evet, son iki tane kedimiz kaldı. Toplam beş tane kağıtımız varmış tek. Ben şimdi bu kağıtları bilmeye çalışacağım. Suya gözüm kapalı. Evet. Bu neydi onu duydum ben. Şimdi bunu bulmaya çalışacağım. Karşınızda size de gösterebileyim. Suyu. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyimiz var. Şimdi onu bulmaya çalışacağım. Ve yanımda benim gördüğünüz gibi bir kağıdım var. Bu kağıtta A, B, C diye on yedinci, birinci, E, A diye bir şey var. Ben şimdi bunu bulmaya çalışacağım. Birinci sıradan kişi vardı. Birinci sıranınki A olsun. Hepsini farklı farklı bulacağım. Bir A, bir A. Hmm, bir dakika. Ben şuradan bir kalemimi alayım. Kalemliğimi de yanımda getirmiştim zaten. Biz buradan bir tane yazı arayabiliriz. iki E. Hmm, civciv de E olsun. Hmm. A'da kedi olsun. Durun altlarını yazayım. Bir kedi, iki tavşan da. İki tavşan yapayım.
Üçüncü hmm, kirpi olsun. Bir dakika sayacağım. Siz eğer siz bu an sıkıcı olduğu için biraz iyi sayabilirsiniz. Dördüncü de flamingo olsun. Beşinci de civciv. Başka yok. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bir kedi demiştim. Bir kedi demiştim. İki tavşan demiştim. Üç kirpi demiştim. Dördüncü flamingo demiştim. Beşinci de civciv demiştim. Eğer siz de buraya kağıt yaymak isterseniz gördüğünüz gibi şuraya arkası büyütüyor. Şuraya bir kağıt yaymak isterseniz tabii Adıyaman'da Toy Shop'ta satıyor. Siz de oradan arayabilirsiniz. Oyuncakçıda satıyor. Siz de oradan arayabilirsiniz. Tabii kasanın önünde. Şimdi bakayım. Bir kedi demiştim. Bir dördüncü çıktı ya. Bir flamingo çıktı. Flamingo'nun şekli nasıldı? Yapabilir miyim? Ya. Sonra yapayım. İkinci tavşan demiştim. Aa, tavşan çıktı. Tavşanın taklidi nasıl oluyor ya? Bak bak ben bir tavşanım. Oldu galiba, evet oldu. Üçüncü kirpi demiştim. Kirpi çıktı. Yani toplam bir yanlışım var. Şimdi kirpinin taklidini yapacağım. O yüzden. Ben bir kirpiyim. Evet arkadaşlar. Çok çıkmadı. Ben en iyisi bunu başka bir sefer yapayım. YouTube'dan falan Google'dan bakayım. Aa, dördüncü flamingo demiştim. Civciv çıktı.
En sevdiklerimi kaybediyorum. Ama ya şunun tatlılığına bakabilir misiniz? Ya çok tatlı. Hmm. Küçücük burnu var. Şu kadarcık. Ben olsaydım öperdim ama. Bir dakika. Beşinci civciv demiştim ama kedi çıktı. Şunun tatlılığına bakın ya. Şunun tatlılığına bakın. Siz buna dayanabilir misiniz? Bir dakika, yanlış kaldı. Buna dayanabilirim, evet. Buna evet. Geçersin. Şunların tatlılığına bakın. Bunlara dayanabilir misiniz? Bak. Küçücük götü var ama götünden büyük dana kadar yumurta çıkıyor. Bunun tatlılığına dana, dayanabilir misiniz Allah aşkına? Şunların tatlılığına bakın siz. Yani toplam iki tane doğrum var. Bu iki doğruyu. Bunları saklıyorum. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.